Şehirde bir gün. Günaydın Can. Bugün nasılsın?
Günaydın Ece. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Dün gece iyi uyudun mu?
Eh işte. Bu sabah biraz geç kalktım. Alarm çalmadı. Bayağı uyuyakalmışım.
Ha ha ha, çok tanıdık. Geçen hafta ben de öyleydim. Hafta sonu için planın var mı?
Özel bir şey yok. Bugün şehre gidip biraz alışveriş yapayım, sonra da bir yerde kahve içeyim diyordum. Benimle gelmek ister misin?
Tabii ki, süper fikir. Uzun zamandır kitapçıya gitmedim. Ders kitabı almam lazım. Bir de güzel bir roman bakarım. Aklında belirli bir yer var mı?
İstasyonun yanındaki büyük alışveriş merkezine gitmeyi düşünüyorum. Orada kocaman bir kitapçı var. Alışverişten sonra diğer mağazalara da bakarız. Ne dersin?
Harika. Bana da okul için yeni bir defter lazım. Belki şık bir sırt çantası da bakarım. Eski çantam bozuldu.
Ciddi misin? Nasıl bozuldu?
Omuz askısı koptu. O gün çantaya çok fazla kitap sokuşturdum. Dayanamadı herhalde.
Haha, tam bir klasik. O zaman sana sağlam bir tane bulalım. Ne zaman gidelim?
Hemen gidelim mi? Bu kahveyi bitirelim, sonra çıkalım.
Güzel fikir. Ama dur, kahvaltı yaptın mı? Açlıktan ölüyorum.
Hayır, henüz yapmadım. Ben de açım. Yolda bir şeyler yesek mi? Alışveriş merkezinde nefis bir fırın var.
Kulağa çok çekici geliyor. Tamam, hadi gidelim. Montumu ve çantamı alıp geliyorum.
Tamam, ben de ayakkabılarımı giyeyim. Bir saniye bekle.
Bir süre sonra alışveriş merkezine varırlar. Geldik. Nihayet. İlk nereye gidelim? Fırına mı, kitapçıya mı?
Önce bir şeyler yiyelim. Açken kitaplara odaklanamam.
Ha bak dedim, anladım. Bak, fırın şurada. Ne almak istersin?
Peynirli poğaça ve kahve istiyorum. Sen ne alırsın?
Ben kruvasan ve çay alayım. Sabah kahve içersem çok gergin oluyorum.
Gerçekten mi? Ben kahvesiz yaşayamam. Bana tüm gün enerji veriyor.
Ha ha, herkesin zevki başka. Hadi sipariş verelim.
Bak şu yeni çıkmış poğaçalara. Bir de çikolatalı alayım bari.
İyi düşünce. Ben de üzümlü bir tane ekleyeyim. Açlık bu. Şaka değil. Sipariş verip otururlar. Oh, sonunda yemek. Bu peynirli poğaça harika kokuyor. Senin kruvasan nasıl?
Çok lezzetli. Peynir erimiş, kahve de tam kıvamında. Sabah mutluluğu resmen.
Çay da güzel, sakinleştiriyor.
Ece, seninle dolaşmak çok keyifli. Daha sık görüşmeliyiz.
Haklısın, son zamanlarda pek buluşamadık. Gelecek hafta sonu nasıl? Sinemaya gideriz ya da parkta yürürüz.
Sinema güzel olur. İzlemek istediğin bir film var mı?
Yeni bir gerilim filmi çıkmış, adı Gecenin Gölgesi'ymiş. Güzel diyorlar ama komedi istersen o da olur.
Gerilim filmleri süper, gerginlik hoşuma gidiyor. Ne zaman vizyonda?
Sanırım cuma günü başlıyor. Cumartesi gideriz, müsait misin?
Cumartesi tam uyar. Cuma'ya kadar ders çalışmam lazım ama sonrası boşum.
O zaman tamamdır. Cumartesi sinema. Hadi yiyelim, sonra devam edelim.
Kitapçıya giderler. Karnım doydu, şimdi kitapçıya gidelim. Okuyucu diye bir kitap var mı bakmak istiyorum.
Kesin vardır. Burası çok büyük, her şey bulunur. Yoksa sipariş ederiz. Başka ne lazım?
Yeni bir defter, bir de sesli kitap alırım belki. Otobüste dinlemeyi seviyorum.
Akıllıca. Ben de son zamanlarda sesli kitap dinliyorum. Çok pratik. Ne tür seversin?
Hafif bir şey. Mesela polisiye. Önerin var mı?
Kayıp İz diye bir tane var. Dinlemesi keyifli. Arayalım mı?
Tabii, bayıldım. Bir de sade bir defter bulalım okul için. Kitapçıda. Vay be, bu kitapçı devasa. Nereden başlayalım?
Türkçe romanlardan başlayalım. Arka tarafta olmalı.
Doğru, şurada. Bak, sesli kitap bölümü de var. Bir tane alacağım.
Ben de çizgi roman bakayım. Uzun zamandır okumadım.
Hala çizgi roman seviyorsun ha? Ne türünü seversin?
Macera olanları, deniz korsanları gibi. Heyecan verici oluyor. Sen kitabını buldun mu?
Evet, işte okuyucu. Üstelik indirimli.
Harika. Bugün şansın yaver gidiyor. Ben ders kitabımı aldım. Çizgi romanlara gidelim mi?
Elbette. Kayıp İz sesli kitapta var mı bakayım?
Buldum. Ben de Korsan Macerası çizgi romanını aldım.
Süper. Defter de lazımdı değil mi? Nerede acaba?
Şurada bir sürü defter var. Beraber bakalım. Hangi renk olsun?
Basit bir mavi yeter. Çizgi romanın eğlenceli mi?
Evet, kapağı bile beni heyecanlandırdı. İşte mavi defter. Nasıl?
Tam istediğim gibi, teşekkürler. Ben hazırım.
Sen?
Evet, ders kitabı, çizgi roman, sesli kitap. Ödemeye gidelim.
Ödeme sonrası ödedik. Bir şey daha içelim mi? Hala vaktimiz var.
Olur. Fırının yanında bir kafe var. Oraya gidelim mi?
Tabii. Ama bu sefer ben de çay içeyim. Değişiklik olsun.
Ah, çay ekibine hoş geldin. Ben de çay alayım. Hangi türünü seversin?
Yeşil çay ferahlatıcı oluyor. Sen?
Ben de yeşil çay alayım. Birlikte içmek daha keyifli. Şerefe, güzel bir gün olsun.
Şerefe! Harika bir gün oldu bile.